Arkadaki soru. En arkadaki arkadaşımız. Evet. Evet, buyurun.
Sayın Hocam öncelikle üniversitemize hoş geldiniz.
Duymuyorum.
Üniversitemize hoş geldiniz hocam öncelikle.
Sağ olun.
Benim sormak istediğim soru şu. Türkiye Cumhuriyeti'nde milli şuur, tarih şuuru, Türk milli kültürü o kadar soysuzlaştırılmaya çalışılıyor ki sizce tedris bakımından usulü cedid tarzı okulların açılması, reformist kadroların tez elden yetiştirilmesi gerekmez mi? Yani bugün Rusya Müslümanlarına Rusya tarafından yapılan asimilasyon politikası hükümet tarafından Türk milletine bizzati bir şekilde yapılmakta. Bu
Ne gibi mesela hükümet tarafından? Hükümet Türkleri sevmiyor, onu biliyorsun. Ama nasıl bir asimilasyon yapıyor, kimin adına yapıyor?
hocam 2500 yıllık Türk kültürünün, Türk medeniyetinin, Türk geleneklerinin 2500 yıllık kadim Türk devletinin oluşturduğu Türk kültürünün yıpratılması.
Efendim?
Nasıl Rusya Müslümanlarına Rus hükümeti tarafından yapıldıysa şahsımca Türk hükümeti tarafından da Türk milletine aynı şekilde yapılıyor. Yani bunun önüne geçmek maksadıyla usulü cedid tarzı okullar.
Bunun önüne geçmenin tek usulü vardır. Bunun önüne geçmenin tek usulü vardır. Bir kere Türklerin birçok Müslüman milletlere göre geç girdikleri, geç tanıdıkları değil. Çünkü inanışa göre Kalübela'dan beri bütün insanlar Müslümandır zaten. Fakat bize geç zahir olan, biliyorsunuz değil mi? Bir okul kitabı örneği veririm hep Almanya'da Musisches Lexikon Firdevsi maddesi var. İranlı meşhur şair girişinde yazıyor ki, bu diyor Türkler diyor İran'ı 652'de fethedip İslamlaştırdıktan sonra diyor zır cahil tabii, felaket bir şey. Fakat o cehaletin arkeolojisini aradım. Çünkü adam için Türk demek fütuhat yapıyor ve milletlerin dinini değiştiriyor demek. Yani o konudaki sabıkası Araplardan da beter, öyle görünüyor. Şimdi bu tabii pek doğru değil, doğru olmadığını biliyorsunuz. İlk İslam devleti 10. asırdır. Çin Türkistan'ı, Karahanlılar. Ardından 18. yüzyıla kadar devam etmiştir Türklerin İslamlaşması. Şimdi benim size söylemek istediğim, başka milletlere göre belki geç bize zahir olan bu İslam dinini bir kere bilmemiz, öğrenmemiz, bu söylemi, bu inancı, bu nutku, bu bilgiyi böyle olur olmaz tüccar adamlara bırakmamamız gerekir. Bu başlıca şart.